Neden bu gece buradasın? Evet, davete icabet.
Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya yirmi dört her yerde.
Milletvekili aday adayı da olan emekli devlet memuru Nursel Öcal, C H P Çamlıdere Belediye Başkan aday adaylığı sürecini açıklıyor.
Merhabalar, ben Nursel Öcal. Ankara Beypazarı doğumluyum. bin dokuz yüz seksen üç Sağlık Bakanlığı'na memur olarak girdim. İki üniversite mezunuyum. Ee, emekli memurum ve hali hazırda da işletmeciyim, organizatör. Düğün salonu işletmecisiyim. Şimdi şöyle, ben toplumun her kesiminde görev aldım hemen hemen. Ee, her kesiminde bulundum. İnsanları seviyorum, yaratılanı seviyorum, yaratandan ötürü diyorum kısacası. Şimdi Çamlıdere'ye neden aday oldum? Ben yirmi sekizinci dönemde zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayı, adaylık nasip oldu çok şükür. Şöyle ki kadınlarımızın orada geri kaldığını, bastırıldığını gördüm. Bu benim içimi acıttı. Öncelikle ben şuna inanıyorum ki kadınlarımız eğitilirse, kadınlarımız mutlu olursa, kadınlarımız güzel olursa, güzel derken ruh güzelliği diyorum, kendine güvenirse toplumda mutsuzluk diye bir şey olmaz. Toplum, kadın ilerledikçe, bilgilendikçe toplum da bilgilenir. Çocuğu yetiştiren kadındır, erkeği yetiştiren kadındır. Aileyi ayakta tutan bel kemiği kadındır. İnanın erkeği de yetiştiren, eşini, eşini de yetiştiren kadındır. Ne demişler? Güçlü erkeğin arkasında güçlü kadın vardır. Ama biz bunu yıkmak istiyoruz. Güçlü erkeğin yanında duran kadınla birlikte eşitim olaraktan yol almak isterim. Şimdi bunu kadınlarımıza iletmek istiyorum. Burada gördüm ki iki bin dört yılına kadar Cumhuriyet Halk Partisi ve S H P Çamlıdere'nin kalesiydi. Ve Çamlıdere'de çok başarılıydı, güzel işler yaptı. Her ne hikmettir, ondan sonra biz orayı A K P'ye teslim ettik. Ha, şimdiki başkan kötü mü diyemem, kimseye bir şey diyemem. Fakat benim yapacaklarım nelerdir? Dediğim gibi öncelikle kadınlarımız, biz, biz kendimizin anayız biz. Çünkü bize analık vasfı verilmiş. Ne demişler? Toprak ana, tabiat ana, Anadolu değil mi? Bize de bu kelime yakıştırılmış. Çünkü yaratılış olaraktan biz farklıyız. Toprak ana gibi yetiştiririz. Bize ne verirseniz onun on kat fazlasını alırsınız. Ben bu yoldan çıkaraktan şimdi Çamlıdere'mizin neleri vardır? Doğal güzellikleri vardır arkadaşlar. Doğal göletleri, akarsuları, ne bileyim e, yabani meyveleri, organik meyveleri var dağlık, tepelik olduğu için. Burada tarım yapılmaz ama hayvancılık, arıcılık, Ee, atıyorum kuşburnu. Kuşburnunu ele almak istiyorum. Şimdi ben haddi zatında Beypazarlıyım. Beypazarı'nda doksan yılında, bin dokuz yüz doksan yılında Sayın Mansur Yavaş bizim kurumuzu dünyaya tanıttı. Ben de bu kuşburnunu dünyaya tanıtmak istiyorum. Diyeceksiniz ki nasıl tanıtacaksınız? Bakın kuşburnunun meyve suyu olur, cezelyesi olur, reçeli olur, marmelatı olur, cevizli sucuğu olur, sirkesi olur, daha çayı olur, daha neler neler neler. Bunun yanı sıra bizim alıcımız var, ahlatımız var, yaban mersinimiz var. Bunları da değerlendirmek. Bizim yöremizin kadınlarını bu işin içine sokarak çocuklarını, ihtiyarlarını, çünkü dağ, taş, kuşburnu. Onu belli bir yere belediyeye getirecekler, belli bir parayla alacağız ve birlikte işleyip dünyaya tanıtacağız biz bunu. En basitini söylüyorum. Şimdi ekili arazi olmadığı için orada ilaçlı bir şey yok. Mesela Beypazarı'nda tarım arazisi çok olunca mecburen ilaç kullanılıyor, tarım ilaçları. O da biliyorsunuz sağlığa çok zararlıdır. Biz Çamlıdere'de bal üreterekten organik bir bal. Çünkü orada o kadar çok endemik bitki var ki bizim halkımız onun farkında değil. O kadar çok doğal göletleri var ki arı doğal göletten suyunu alacak, endemik bitkiden e, gıdasını alacak, balını yapacak. Dolayısıyla topluma sağlıklı bir bal üreteceğiz. Artı hayvancılık. Yine dediğim gibi burada ekili arazi olmayınca hayvan dışarıda yaylımını hemen hemen on ay, dokuz on ay yaylım yapacak. Yem masrafımız az olacak ve kaliteli organik bir et üretebilecek. Bunun için de komşu ilçe olarak ben Beypazarı'nı seçiyorum çünkü biraz şey taraflı olacağım, Beypazarlıyım ya. Orada biz ürünlerimizi e, sılaş, yem ve benzeri şeyleri, saman bunları üretip Çamlıdere'ye bunları ucuz bir şekilde getirip biz de onlara ucuz et verme vaadiyle böyle bir komşu veya kardeş ilçe yapabiliriz diyorum. Onun haricinde Çamlıdere ormanlık olduğu için ayrıca bir özelliği var ki hava sirkülasyonu var. Burada onkoloji hastalarına, K O A hastalarına, akciğer hastalarına, yani birçok hastalığa iyi gelebilen alternatif bir iyileştirme yerimiz vardır. Buraya onkoloji hastanesi kuraraktan istihdam yapmak gerekir. Şimdi bizim orada göç sürekli büyük şehirlere göç gider. Neden? İstihdam edilecek yer yok. İstihdam edilmek için de üretim olacak, e, ne bileyim onkoloji olursa onkoloji hastanesi nasıl Ayaş'a fizik tedavi için doktorlarımız insanları yönlendiriyorsa hastaları, buraya da onkoloji hastalarını ve K O A hastalarını yönlendirerekten burada bir sağlık turizmi olabilir. Ayrıca jeotermal olduğu için bizim orada sıcak sularımız olduğu için romatizmal hastaları aynı şekilde yine sağlık turizmi olarak gönderilebilir.
Daha farklı bir şey daha var. Tam olarak dile getirilmedik. Bizim açık hava müzemiz var. on beş ile yirmi beş milyon yıllık taşlaşmış fosil ormanımız var. üç hektarlık bir alanda. Bunu da ayrıca turizm alanına çevirebiliriz. Trekking yapılabilir, dağ gezileri yapılabilir, piknikler yapılabilir, ne bileyim doğa yürüyüşleri. Artı orada dediğim gibi e, butik oteller yaparak da Ankara'nın veya büyük şehirlerin dinlenme yeri yapılabilir. Ve e, ben orada başarılı olacağıma inanıyorum. Kadın olduğum için her eve gireceğime inanıyorum. Bir kadın adayı olarak da orada tebessüm yaratıyorum. İnsanı ayrıca bir de biz oranın yerlisi, eşim oranın yerlisi olduğu için hemen hemen yarısı akrabamızdır. Akrabalık ilişkilerimiz var. Ben seviyorum insanları, orayı seviyorum. otuz beş yıldır oranın geliniyim, kızıyım. Ne bileyim benimsedim. Çocuklarım da, iki tane de çocuğum var çok şükür. Bu kadar uğraş içerisinde, çünkü emekli memurum, memuriyeti biliyorum. E, çiftçiyim, çiftçi kızıyım, onu biliyorum. Artı esnafım, üçünü de biliyorum. Dediğim gibi insanları tanıyorum, insanları seviyorum, birlikte olmak istiyorum, kadınları sokağa çıkarmak istiyorum, kadınları da seviyorum.
Çamlıdere seçmenimiz son olarak size neden oy versin?
Neden mi oy versin? Ben onları seviyorum, onların geleceğini düşünüyorum, istihdam yapmak istiyorum, çalıştırmak istiyorum, kadınları bilgilendirmek istiyorum, bu kadar.